Merhaba arkadaşlar, benim adım Zeliha Sınır. Size Harizm'den bahsedeceğim. Harizmi sekiz yüzlü yıllarda Özbekistan'ın Harez, Harez bölgesinde doğmuştur. Adını da, adını da buradan almıştır ve Harizm, Harizmi demiştir.
Evet.
Harizmi matematik, coğrafya, astronomi bilgi, bilgilerinden çalışmış.
Hatta algoritmaları Harezmi temelini Harezmi atmıştır değil mi? Algoritmanın yani dolayısıyla teknolojinin temelini de Harezmi atmış. Güzel, devam et.
Sıfır sayısını bulmuştur.
Evet, başka? Peki eğitim için nereye gitmişti?
Bağdat.
Bağdat'a. Bağdat'a niye gitti? Orada
Oradaki dü- dünyanın bilim insanları, oradaki bilim yerle
buluştuğu yerdi. Hı hı, Bilgelik evinde eğitim almıştı.
orada bilim insanlarıyla çalışıp sıfır sayısını bulmuştur.
Süpersin. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün size Harizmi'nin hikayesini anlatacağım. Harizmi yedi yüz seksen yılında doğmuş, Özbekistan'da doğmuş,
Özbekistan'ın Harezm şehrinde doğduğu için ismini oradan almış.
Harizm almış kişi.
Tamam.
Matematik, coğrafya alanında bilgili ol, bilgili sıfırı bulmuş kişi.
Peki Bağdat'a eğitime gitmiş. Ondan da biraz bahsetsene. Niye Bağdat'a gitmiş?
Bağdat'a eğitim için gitmiş.
Hı hı. Orada kimlerle çalışmış? Dünyanın en bil- bilge insanlarıyla.
Bilim insanlarıyla çalışmış.
Neyi bulmuş matematikte? En önemli şey sıfır sayısını bulmuş.
Sıfır sayısı.
Güzel, teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Sulsem. Bugün sizlerden Harizmi'den bahsedeceğim. Harizmi sekiz yüzlü yıllarda Özbekistan'da Harz e, şey e, e, Har- Harz yerinde doğmuştur. O ismini de oradan almıştır. Harz e, şey Harizmi e, şey e, coğrafi, ondan sonra matematik, bir de astronomi, e, astronomi e, konularında çok şey, e, ilgilidir.
Matematik, astronomi.
Ve bu şey bulduğu e, rakam sıfır rakamıyla da e, teknolojinin gelişmesini sağlamıştır.
Güzel, teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Roza. Bugün sizlere Harizmi'den bahsedeceğiz. Harizmi sekiz yüzlü yıllarda e, ha, yaşamıştır.
Özbekistan'ın
Özbekistan, Özbekistan, Özbekistan'da doğmuştur ve ha, e, E, ha,
Harezm şehrinde dünyaya gelmiştir. İsmini de oradan almış.
İsmini de oradan almıştır.
Tamam.
Sıfır rakamını o bulmasaydı teknoloji gelişmeyecekti. Onun sayesinde sıfır rakamı sıfır rakamı bulunmuştur. O matematik ve coğrafyayı bulmuştur.
Güzel.
Ama en çok da matematikle ilgileniyordu. Sonra da e, sonra da arkadaşına bir soru sormuştur. sekizden sekiz çıkarsa kaç kalır? Arkadaşı gülmüş ve demiş ki tabii ki de hiçbir şey kalmaz. E, sıfır, e, hiçbir şey kalmaz.
Tamam.
Sonra Harizmi gülmüş. Demiş ki hayır, yanlış söylüyorsun. Sıfır kalır demiş.
Evet. Teşekkür ederiz tatlım.